Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar. Her çağın kendine özgü, kendine mahsus hastalıkları vardır. Bazı çağlarda hastalıklar daha da fazladır. Maalesef bize böyle bir çağ düştü, böyle bir zaman düştü. Çağımızın birçok önemli hastalıkları var. Bugünkü sohbetimin konusu bu hastalıkların hastalıklardan biri hakkında olacak. Ne olacak? Çokluk içinde yalnızlık yaşamak olacak konumuz. Eşref Edip diyor ki, yaşadığımız çağdaki yenilikler insana pek çok kolaylıklar sağlıyor ama huzur vermiyor. Üstelik onu yalnızlığa itiyor. O bunu söylerken sevgili dostlar, televizyon yoktu. Hele hele internet yoktu. O gün bunları söylüyordu. Dostlukların sanal olduğunu da bilmiyordu. Acaba şimdi olsa ne derdi diye soruyoruz. Veya geçmişteki insanlar şimdi olsalardı bu yalnızlık hastalığına ne derlerdi? Evet sevgili dostlar, teknoloji hayatımızı kolaylaştırdı, kolaylaştırmasına da insanı da yalnızlığa itti. Ben hep teknolojiyi savundum. Bilgisayarla bin dokuz yüz seksen yedide tanıştım. Tanışır tanışmaz da kullanmaya başladım. bin dokuz yüz seksen yedi. Yani çok az yazarın bilgisayar kullandığı bir zamanda Rabbim lütfetti, bilgisayarla yazmaya başladım ve bunun kolaylığını çok gördüm. Cep telefonunu da ilklerden olmasam da ilk kuşaktan olduğumu ifade edebilirim. Evet, değersiz, kıymetsiz telefonlar kullandık. Hala da öyle ama kullandık. Bilgisayar için de aynı şeyi söyleyebilirim. Ee, ihtiyacın görülmesi yeterli. Ee, haliyle teknoloji, özellikle internet hayatımızı oldukça kolaylaştırdı. Düşünebiliyor musunuz? Eskiden bilet almak için, akbil doldurmak için, e, seyahat biletleri almak için diyelim, şehirler arası uçak bileti almak için e, mecburen e, bir yerlere gidilir, kişilerle muhatap olunurdu, konuşulurdu, hasbihal edilirdi. E, ama şimdilerde bunları hep bilgisayar ortamında veya makinalarla yapıyoruz. Mesela e, akbil doldurmak için, hatta kartımızı güncellemek için dahi artık kimseye ihtiyacımız yoktur. Gidiyoruz, makinayla yaptırıyoruz. Bilet lazım, alıyoruz. Bir şey soracağız, soruyoruz.
Bir yeri soracağız, tarif soracağız. Hiç gerek yok. Navigasyonu açıp istediğimiz yeri çoğu zaman elimizle koymuş gibi bulabiliyoruz. Bunlar hayatın güzellikleri. Ama bir yandan da e, insanın beynini tembelleştirdiği, onu yalnızlığa ittiği de bir gerçek. Tabii her nimetin bir külfeti vardır. Her nimet bir bedel ister. E, bu nimetler, bu kolaylıklar da bedel istiyor. Ama e, bütün bütün yalnızlaşmadan da bunları kullanmak mümkündür. Ben kendim bunu uygulayan bir insanım. Yani sanal yaşamıyorum. Evet, bazı işlerimizi sanal ortamda görüyoruz. Makale lazım oluyor diyelim, ciddi bir kolaylık. Anında indirip okuyorum. Kitap lazım oluyor, okuyoruz. Veya bir konu hakkında araştırma yapmak istediğimizde bakıyoruz. Mesela eskiden tezlere ulaşmak ne mümkündü? Şimdi YÖK tezleri erişime açtı. Birkaç istisna dışında, kullanıma izni olmayan birkaç istisna dışında tezleri indiriyoruz, okuyoruz, istifade ediyoruz. Böyle bir kolaylığı var. Ama yalnızlaştığımız da bir gerçek. Ee, sevgili dostlar, iki bin yirmi beş yılının sanal ve hayali dostluklar yerine gerçek dostlukların kurulduğu, kurulacağı bir yıl olmasını diliyorum. Diliyorum dilemesine de bunun için bu temenniye fiilen destek olmak da gerekiyor. Yoksa bütün bütün yalnızlaşmak kaçınılmaz olur. Tamam, temenni edelim, isteyelim, fiili dua lazım. Asıl icraat, asıl eyleme dönüştürmek. Yani bir yandan yalnızlıktan şikayet edip bir yandan da kendimizi her geçen gün daha yalnızlığın e, e, kucağına atmak doğru bir yaklaşım değildir. Tabii yalnızlıktan kurtulmak için iyi bir bilgi birikimimizin olması gerekiyor. Pek çok insanla muhatap olabilmeliyiz. Biriyle muhatap olmaktan korkmamalıyız. Böyle olursak insanlarla daha yakın ilişki kurarız. Psikolojimizin düzgün olması lazım. Psikolojimiz düzgün olursa insanlarla diyalog kurmaktan, yakınlık kurmaktan kaçınmayız. Aile hayatımız güzel olursa eşimizle diyalog kurarız. Dolayısıyla aynı evde yaşayıp yalnızlıktan şikayet etmeyiz. Hem aynı evdesiniz, hem beraber hem ayrı tarzında. Çocuklarımız da yine öyle. Tabii bunların usulü nedir, ne değildir?
Burada uzun uzadıya her birini ayrı ayrı anlatacak durumda değiliz. Zaman zaman videolarımızda veya kitaplarımızda, mesela Tek Yastıkta Bir Ömür kitabım bu noktada aile hayatı için oldukça önemli. Evet, kıymeti bilinmeyen, evet ilgi görüyor. Fuarlarda çok çok ilgi görüyor ama yeterli, çok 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 yetersiz yani ilgi görmesi. Evlilik danışmanlarının dahi fazlasıyla aldığı bir kitabım. Yani bu, bu bilgiler e, aile ortamında insanları yalnızlıktan kurtaracak, sıkıştırılmış gıda gibi e, pratik bilgiler. Zaten eline alan oldukça beğeniyor. Fuarlarda bunu yaşıyoruz. Yani bilgiye dayanıyor yalnızlıktan kurtulmak. Onu ifade etmek istiyorum. Kültüre dayanıyor. İnsanlığa dayanıyor. Bencillikten uzak olmaya dayanıyor. Egoist olmamaya dayanıyor. Diğergam olmaya dayanıyor. Yani bütün bunlar insanı yalnızlıktan kurtulan şeyler. Yani kuru kuruya bir temenniyle böyle olmuyor. Ama e, kalabalık, e, bu anlattıklarım birkaç yıl önce medya hesabında paylaşmıştım bu anlattıklarımın bir kısmını. Bu yıl maalesef kalabalık yalnızlık ifadesi yılın kelimesi seçilmiş sevgili dostlar. Kalabalık yalnızlık. Kalabalıktasınız, yalnızsınız. Metrobüslerde e, iğne düşecek yer yok, öyle diyelim. Ayak basacak yer yok ama yalnızsınız. Metrolarda öyle, otobüslerde öyle, sokaklarda öyle, caddelerde öyle, iş yerinde öyle. Kalabalık içinde yalnızlık yaşamak. Gerçekten çok kötü bir sendrom bu. İnsanların e, huzurunu kaçıracak, mutsuz edecek e, ki kime dokunsanız bazen e, bin ah işitiyorsunuz. Çoğu da gerçekten yalnızlıktan şikayet ediyor. Evli, çoluğu var, çocuğu var, akrabası var, arkadaşları var. Ama samimiyet yok. Samimiyet derken görüntüde bir samimiyet var. Taraflarda bir samimiyet yok. Samimiyet olmayınca e, sizi dinlese bile Marko Paşa gibi dinleyen dostlar, e, git derdini Marko Paşa'ya anlat modunda olan dostlar, dinliyor görünen yani. Marko Paşa öyle yapmış, dinlemiş dinlemiş, sonunda ne dedin ki demiş. Veya işte git derdini Marko Paşa'ya anlat, ben dert ortağın değilim diyen dostlar, e, sıkıntı zamanında kişinin yanında olmayan dostlar, e, sosyal medya bu tür paylaşımlarla çok yoğun. Bundan da rahatsız oluyorum. Yani insanların e, bütün bütün böyle yalnızlık yaşamaları ve bunu sosyal medyada paylaşmaları, özellikle kadınların, e, kadın avcıları için ciddi bir mecra oluyor. Ciddi bir alan oluyor.
Böyle mutsuzlukları paylaşmak. Dilimin döndüğü kadar tanıdığım insanları bu noktada ikaz ediyorum. Bazen bunu paylaşımlarla yapıyorum. Yani gerçekten ciddi anlamda bir e, yalnızlık yaşanması söz konusu. Maalesef çoklarımız kalabalık içinde yalnız yaşıyoruz. Sosyal medya da tabii bunu tetikliyor, körüklüyor. Ne de olsa elimizde bir telefonumuz var. Nereye gitsek bize dost olacak. Tırnak içinde dost olacak. Evet, kitap dosttur. Sizi yalnızlıktan kurtarıyor. Ama ne zaman telefona baksanız gereksiz şeylerle meşgul olunuyor. Faydalı alanda kullanmayı başta söyledim. Elbette kullanacağız. Evet sevgili dostlar, yetmiş milyon ülkede on milyon insanın yalnızlıktan muzdarip olduğu Birleşik Krallık'ta, yani İngiltere'de iki bin yirmi bir yılında da Japonya'da yalnızlıktan sorumlu bakanlık kuruldu dostlar. yetmiş bin milyon insan yaşıyor. on milyonu yalnızlıktan şikayetçi. Ciddi bir problem. Yani daha az insan için bir bakanlık kurulduğuna göre, değişik diyelim ki sporla uğraşan veya ilgilenen ama spor bakanlığı var veya benzer bakanlıklar. Bazıları daha az insana için kurulmuş bakanlıklar bizde veya başka ülkelerde. Ama yetmiş milyon insan yaşıyor. on milyonu yalnızlıktan şikayet ediyor. İngiltere, Avrupa, Avrupa'nın göbeği. Avrupa, İngiltere, Japonya. Biri bin dokuz yüz işte İngiltere'den sonra Avrupa'da, Japonya'da da yalnızlıktan sorumlu bakanlık kuruluyor. Yakında ülkemizde de böyle bir bakanlığın kurulmayacağının bir garantisini veremiyoruz. Çünkü insanlar yalnız. Evet sevgili dostlar, gelecek yıllarda maalesef psikologları ağır bir iş yükü bekliyor. Tabii ne derece çare olabilirler, bu da e, farklı. Bu devasız derde ne derece çare olur başkası? Parayla dinleyen insanlar, parayla size yaklaşan insanlar ne derece sizi mutlu eder? Tabii ki sonuç alınıyor, alınmıyor demiyorum. Ama keşke bu sonuç arkadaşlarla konuşularak veya yalnızlıktan kendimizi koruyarak alsak. Hiç ihtiyaç hissetmesek. Yani koruyucu hekimlik yapabilsek. Yani çare biz olsak. Aslında çare bizde.
Psikologda falan değil. Çare bizde. İşin önemli bir kısmı insanın kendisine düşüyor. İsterse insan kendini donatır, kendini yalnızlıktan kurtarabilir. Ama bu dediğim gibi iyi bir irade, iyi bir bilgi gerektiriyor. Evet, Rabbimiz dostluklarımızı, dostlarımızı çoğaltsın, mutluluğumuzu artırsın, bizleri yalnızlıktan kurtarsın. Ama en önemli iş bu kavli duanın yanı sıra asıl görev fiili dua olarak bize düşüyor. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi ve daimi olarak üzerinize olsun.